2023-2024 eğitim öğretim yılında okul öncesi eğitimle ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrenciler için uyum eğitimleri başladı.
Sen de. Aldın mı? Almayanlar.
Eğitimler 4-8 Eylül 2023 tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Birinci dönem ara tatili 13 Kasım 2023 Pazartesi başlayacak ve 17 Kasım 2023 Cuma sona erecek. Yarı yıl tatili 22 Ocak 2024 Pazartesi başlayıp 2 Şubat 2024 Cuma tamamlanacak. Takvime göre ikinci dönem 5 Şubat 2024 Pazartesi başlayacak ve 14 Haziran 2024 Cuma sona erecek. İkinci dönem ara tatili ise 8 Nisan 2024 Pazartesi ile 12 Nisan 2024 Cuma tarihleri arasında yapılacak. Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokullarının 5. sınıfları, ortaöğretim kurumlarının hazırlık ve 9. sınıfları ile pansiyonda kalacak öğrencilere yönelik okul hakkında bilgilendirme, akademik ve mesleki gelişimlerini destekleme, yeni girdikleri eğitim ortamına kısa sürede uyum sağlama amacıyla gerekli rehberlik çalışmaları yapılacak. Öte yandan takvime göre 2024-2025 eğitim öğretim yılı ise 9 Eylül 2024'te başlayacak.